Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi T V kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. İbrahim Çelikkol'dan güzel bir görüntü geldi arkadaşlar. İbrahim Çelikkol e, kar adamı yaptı ve bunu da Instagram'da takipçileriyle paylaştı. İbrahim Çelikkol'un en güzel görüntülerini sizler için bir araya getirdim. Umarım beğenirsiniz. İbrahim Çelikkol Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde başrolde herkes tarafından çok beğeniliyor. Şimdi ise sizleri videoyu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.